Alırım yani. Fazla uğraştırmayanlara. Can uzatma parçası. Neydi o? Blue Orb parçası fragment miydi neydi? Blue Orb fragment. Böyle bir şeydi. Ondan 4 ton toplayınca bir tane Blue Orb elde ediyorsun ve bir kutu canın uzuyor. Oh, Smoky! Bir de PlayStation 3'ü olanlar, ben bunu niye buraya getirdim? Bir de PlayStation 3'ü olanlar, PlayStation'a internet takmış olanlar beni ekleyebilir. PlayStation Network Online adım var benim. XX Berkan XXD yazın, çıkarım ben. Ekleyebilirsiniz. İşte ekleyebilirsiniz. Sizle oyun oynarız. Fark etmez. Ne oldu lan öyle? Hayda. Ah, bir de iyi bir bilgisayarım olsa var ya. Allah be, bir sokamadı şuraya. Uçan ufak karılar. Hem de çırılçıplak. Hem de lezbiyen. Ne yapıyor lan bunlar?
This blizzard must be
Bu tip şey, bu şeytanlar yüzünden olmalı.
Oo, güzel para ver. Karıya el kalkmaz, ne kalkar? Kılıç kalkar. Ve daha önce de dediğim gibi herkesin bildiği gibi başka bir şey de kalkar da neyse.
So this is what you really look.
Demek bu senin gerçek görünüşün.
Cut me some slack.
Benim bu kadar küçümseme, ben sadece büyük bir kurbağa.
If we don't finish this quick, it's scar me for life.
Eğer bu işi çabuk halletmezsek ömür boyu içimde kalır. Oha! Hadi be. Ya beni ısırırsan ağzını keserim. Böyle şeyler yaparım değişik. Oo, bayağı canını götürdüm. Kurbağa kurbağa gel kurbağa. Ne lan bu, kurbağa mı? Kurbağaya benziyor. Aa, lezbiyenler geldi. Oha! Hayır! Lan ulan ne güzel kurtuldum. Sen göreceksin oğlum. Hayır be! Ana! Zıpladı sandım. Yakalama! Kaçacağım bu sefer hadi! Ah kaçtım. Kurbağa bir zıplar, ikincisinde zıplayamaz. Çünkü burada Berkan var. Salak, kaçıncı yaptım bu taktiği? Karşında salak mı var aynı taktiği yapıp yapıp duruyor. Oha, hayvan üstüme oturdu. Ve geberme vakti geldi. Zaten sen çok yaşamışsın. Beni küçümseyerek, beni küçümsersen böyle olur. Oha! Al bu kızı cebine koy.
That's exactly what I...
Tam olarak bunu düşünüyorum.
Come on.
Hadi ama o kadar kötü değildi.
Wait, did he say brothers?
Bekle. O kardeşlerim mi dedi? Oha.
Oh, that's fair.
Hayır, bu hiç değil.
Fight a whole herd of these things?
Şimdi ben bu şeylerden oluşan bir sürüyle mi?
Sorry, pal. We're closed.
Üzgünüm ahbap, kapalıyız. Kısa altyazıları daha iyi okuyorum. Ya da seslendiriyorum diyeyim. Bu ne lan, açılıp açılıp duruyor. Ağzımıza sokalım. Ve devam edelim.